Bu videomuzda Nuh isminin anlamını, karakter analizini ve gizli yönlerini keşfediyoruz. İsminiz sizi anlatıyor serimizin bu bölümünde Nuh isminin kişilik, aşk, kariyer ve kader üzerindeki etkilerini, hangi burçlarla daha iyi anlaşabileceğini inceliyoruz. Nuh ismi hangi enerjileri taşır ve hangi isimlerle daha uyumludur? Nuh ismi taşıyan kişiler nasıl bir karaktere sahiptir? Numeroloji ve isim analizi ile Nuh ismini birlikte çözümlüyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve kendi isminizin analizini görmek istiyorsanız yorumlara yazın. Sevgili Nuh, Arapça kökenli olan isminiz ağlama anlamına gelmektedir. Üçüncü peygamber olup tufanda bütün canlılardan birer çift alarak bir gemide kurtulmuştur. Kur'an'da Nuh suresinde ve diğer birçok surede geçmektedir. Toplum kurallarına uymakta zorlanan, farklı düşünceleri olan bir kişiliğiniz bulunuyor. Merkür tarafından yönetildiğiniz için hızlı hareket eder, hızlı düşünür ve hayal gücünü pratiğe dökebilirsiniz. Her zaman mükemmele ulaşma amacı taşırsınız. Duygularınız çabuk değişir. Utangaç tavırlarınız sizin içe dönük olduğunuz izlenimi verebilir. Fakat göründüğünüz gibi değilsiniz. Aşkta tutkulusunuz ve eleştirmeyi seviyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Sakin ve durağansınız. İsminiz sizin müzik, sanat, edebiyat, drama gibi hayatın pek çok güzel ve incelikli yönünü görmenizi sağlayarak hassas bir doğa yaratıyor. Anlamadığınız çok şeyi hissediyor ve bazen düşüncelerinizi alarma geçirerek onların kökenini merak ediyorsunuz. Düşünce istikrarı veya duygusal kontrolün getirdiği huzuru nadiren yaşarsınız. Bazen çok ilham alırsınız, insanlarla birlikte olmayı ve başkalarını partilerde eğlendirmeyi arzularken, diğer zamanlarda ise mesafeli olursunuz ve kendinizi tamamen çağrışımdan çıkarmayı seçersiniz. Anlayış ve şefkat arzuluyorsunuz ancak arzu yoğunluğunuz ve öz bilinciniz aradığınız mutluluğu bulmanızı engelliyor. İçsel düşüncelerinizi ifade edemediğiniz için birçok hayal kırıklığı ve yanlış anlaşılma yaşarsınız. Kalpte, akciğerlerde veya bronşiyal bölgede tüberküloza, astıma veya enerjinizin tükenmesine neden olan hassasiyet yaşayabilirsiniz. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz.
Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. İsim baş harfleri Nuran'ın N'si ile başlayan kişilerle %20 benzer yönleriniz olduğu için onlarla bir miktar uyumlu olduğunuzu söyleyebiliriz. İsim ve soy isimleriniz içerisinde aynı harfler varsa bunlar da renkleriniz bakımından uyumlu olduğunuzu gösterir. Ayrıca doğum tarihleriniz, yükselen burçlarınız ve kan gruplarınız da uyumlu ise ruh eşini bulmuş olabilirsiniz. Koç, Aslan ve Yay burçları ateş grubu burçlar olarak tanımlanır ve aynı element olduklarından birbirlerine daha kolay karışabilir. Boğa, Başak ve Oğlak burçları toprak grubu oldukları için yine benzer özellikler taşırlar. İkizler, Terazi, Kova burçları hava grubu burçlardır ve birbirleri ile daha iyi anlaşabilirler. Hava grupları havayı fazla körüklemeden, yani yangına körükle gitmezlerse ateş grupları ile uyum sağlayabilir ve iyi arkadaş olabilirler. Balık, yengeç ve akrepler su grubu burçlardır ve birbirlerine daha uygundurlar. Suyu fazla verip çamurlaştırmadıkları sürece toprak grupları ile anlaşabilirler. Su ve toprak grubu burçlar ateşi söndürdükleri için ateş gruplarıyla sorun yaşayabilirler. İsim ve soy isimlerinizdeki harflerin renklerini öğrenerek kendinizi ve karşınızdaki kişileri daha iyi tanımak ve uyum derecenizi tespit etmek için YouTube kanalımızdaki oynatma listesinden isim baş harflerine göre benzer özellikler videolarımızı izleyebilirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Merak ettiğiniz kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresinden bize yazarak YouTube kanalımızın ana sayfasındaki katıl butonuna tıklayarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Ayrıca teşekkürler butonuna basarak kanalımıza maddi destek olabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.